Evet, şimdi iki ayrı iddia var on bin liranın on bin lira emekli maaşının artışı noktasında. Size de soracağım, değerlendirmenizi alacağım. Birisi Halk T V'nin iddiası, birisi Sabah gazetesinin iddiası. Halk, e, önce Sabah gazetesinin iddiasını söyleyeyim. on bin liranın on iki bin beş yüz liraya çıkacağını, bunun da enflasyon zammının yüzde yirmi beşte olacağını yazmışlar. İşte Merkez Bankası tahminleriyle yüzde otuz beş kırk arasında zam gelirse de on dört bin liraya çıkacağı ifade edilmiş. Hani bu genel bir değerlendirme olarak baktım ama esas olan Halk T V'nin haberi gibi geldi bana. Çünkü orada bir kulis haberi de paylaşmışlar. on iki bin beş yüz lira gibi bir rakamın telaffuz edildiği, fakat kulislerde yer alan bilgiye göre Temmuz ayında on beş bin lira, on bin liranın on beş bin liraya çıkarılacağı iddia edilmiş. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bu arada on beş bin liranın üzerinde kalanlara da enflasyon zammı dışında bir zam olmayacak diye belirtilmiş aynı haberde. Yorumlarınızı bu noktada almak isterim.
Evet, önce on beş bin lira yorumuyla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi on beş bin lira giriş kısmında sıkıntı yok ama bitiş kısmında sıkıntı var. Sadece on bin alanlara on beş bin yapıp bir tık üstü alanlara yüzde yirmi beş vermek e, çok büyük bir hata olur. E, çünkü emekliler artık e, şeyi kaldıramıyorlar, haksızlığı kaldıramıyorlar. Bu seyyanen zamın getirdiği adaletsiz ve haksızlıktan dolayı bir ikinci, üçüncü bir hatayı, adaletsizliği asla kaldıramazlar. Onu eğer öyle yapacaklarsa tabii e, e, seçimin çok kötü sonuçlanması onlar açısından, ona rağmen seyyanen zamda yapmamada direnen e, iktidarın e, birdenbire on beş bin lira yapacağını ben düşük ihtimal görüyorum. Düşük ihtimal görüyorum.
Hı hı.
E, muhtemelen e, on iki bin beş yüz lira üzerinde yüzde yirmi beş e, zam yapıp on iki bin beş yüze denk getirecek.
Rakamın üstüne mi anlaşırlar diyorsunuz?
Evet, yani e, çok böyle özellikle bir çalışma yapacağını düşünüyorum ama on beş bin lira yapsa diğerlerine e, aynı oranda bir artış getirirse tabii ki e, kendileri açısından iyi olur. Emekliler yılı. Bir tek orada bir parantez.
Buyurun.
Emekliler yılının e, son şeyi olduğu için, altı aylık ikinci dilim olduğu için öyle bir aksiyon alabilirler, bir sürpriz yapabilirler.
Hı hı.
Sırf emekliler yılı olduğu için. Ama e, dediğin gibi sadece on beş bin liraya yapıp da diğerlerine yüzde yirmi beş yapacaklarsa hiç yapmasınlar zaten. Geri ters, ters teper Murat Bey.
Şö- şöyle diyorsunuz. Diyorsunuz ki oradaki adaletsizliği göze alamazlar. Onu on iki bin beş yüz lira gibi bir rakama yüzde yirmi beşte çıkarırlar. Ee, böyle bir ihtimal olabilir. Ee, orada da işte on bin liranın, şu anda on bin liranın üzerinde alanlar zaten yüzde yirmi beş ile on iki bin beş yüzün üzerine, e, çıkacak. Ee, böyle bir şey yapabilirler ama diyorsunuz ki ekstra bir sürprize de girebilirler. Yani bir seyyanen zam artışı da yapabilirler ama bu olursa da bütün emeklilere tarzında mı olacağını öngörüyorsunuz?
Evet.
Yani yüzde yirmi beş zam verildi, işte bütün emeklilere de iki bin lira seyyanen zam.
Ya normal,
Örnek veriyorum şu an bir rakam söylemeden. Örneklendirmek amaçlı.
aynen öyle.
Aynen öyle. Sırf yani bana normal zamanda yüzde yirmi beş diye kapatırım ama bir tek işi sürprize açık bir nokta var. Emekliler yılı olması ve e, bundan önce emeklileri çok üzmeleri. Böyle bir gönül alma niyetiyle bir e, böyle bir rakamlar telaffuz edilebilir ama bunda da titiz bir şey yapmaları gerekiyor. Çünkü çalışma yapmaları gerekiyor.
Çalışma yapmaları lazım.
E, az önce de hesap yaptığımız gibi yani on bir bin lira, on bir bin lira alan e, ki nasıl olacak? E, çünkü on beş bin lira yaptıklarının aslında kök maaşları, kök maaşı beş bin altı yüz beş bin sekiz yüz e, civarında. Yani birdenbire bunu e, üç katı kadar yükseltip de on bir bin lira alana yüzde yirmi beş vermek e, bana göre şey olur, e, intihar olur yani emekliler konusunda. Çok dikkatli adım atmaları gerekiyor bundan sonra bu kır, kırgınlığı telafi etmeleri için. E, on beş bin lira rakamı ancak bu şekilde uygulanır Murat Bey. Yoksa öbür türlü e, on iki bin beş yüz lira, evet.
Riske girmiş olacaklar. Peki. Çok teşekkürler. Değerli izleyenlerimize de bu videoyu beğenmelerini rica edelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böyle önemli kulis haberleri, son dakika bilgilerini bu kanalda kısa bir şekilde sizlerle buluşturuyoruz. Bunlardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız diyelim. Çetin Bey'e de teşekkürlerimizi sunalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.